Ortaokulda yüzey gerilimi hakkında keşke bilseydim dediğim şeyler neler mi? Gerçekten inanılmaz. Yüzey gerilimiyle tanışın. Suda incecik, görünmez bir cilt gibi her şeyi bir arada tutuyor. Bir grup su molekülünün el ele sıkıca tutunduğunu hayal edin. Bu el ele tutuşma, böcekler gibi hafif nesneleri taşıyabilecek kadar gerilim yaratıyor. İşte sır, su molekülleri birbirine yapışmayı çok sever. Yüzeydeki moleküllerin yukarıda komşuları olmadığı için yanlarında ve altlarındaki arkadaşlarına daha da sıkı tutunurlar. Bu süper sıkı bağ, ataç veya su örümceği gibi hafif şeylerin su üzerinde yüzmesini ve yürümesini sağlar. Ağırlıkları yüzey gerilimini kırmaya yetmez. Yani, bir dahaki sefere suda yürüyen bir böcek gördüğünüzde, unutmayın, hepsi yüzey geriliminin muhteşem bilimi sayesinde. Fizik çok havalı, değil mi? Bir sonraki videoya kadar merak etmeye ve öğrenmeye devam edin.